Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Uzun zamandır YouTube'a video çekemiyordum. Demek ki bugüne kısmetmiş. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'a bir iş seyahati yaptım. Bugün bu videoda size o seyahatimizden bahsetmek istiyorum. Gönül isterdik size böyle uzun uzun güzel bir vlog çekmek. Fakat iş nedeniyle orada bulunduğumuz için buna bir müsaitliğimiz olmadı. Fakat ben de size ne yaptım? Kısa kısa videolar çektim. Bu videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu üç günlük minik bir gezi olduğu için ben de ona uygun minik bir valiz hazırladım. Ee, sabahın köründe kalktık, uçağa yetişeceğiz vesaire derken bu videoda, birazdan göreceğiniz şu videoda ayılmaya çalışıyorum. Neyse, Antalya Havalimanı'na gittik, check-in yaptık, bavulları teslim ettik vesaire derken uçuşumuz başladı ve yaklaşık iki buçuk üç saat civarında sürdü. Sonunda Haydar Aliyev Havalimanı'na indik. Daha sonra otele yerleştik. Bakü'ye vardıktan sonra Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ettik. İlk durağımız burası oldu. Ardından da ufak bir şehir turu yaptık. Sizlere e, gezimden bahsetmek istediğim şeyleri not aldım. Böyle kısa kısa onlardan şeyler anlatacağım. İlk önce biraz Bakü'den size bahsetmek istiyorum. Bakü bildiğiniz üzere Azerbaycan'ın başkenti. Azerbaycan'da on milyonu aşkın bir nüfus var. Bu nüfusun üç milyona yakını Bakü'de yaşıyor. Ülkede para birimi manat. Bir manat yaklaşık yirmi T L gibi bir tutara denk geliyor. Gitmeden önce arkadaşlarım beni çok korkutmuştu. Çok soğuk orası, işte sıkı sıkı giyin vesaire gibisinden tembihlemişti. Ama Kasım ayının sonuna doğru gitmemize rağmen, yani hatta aralığın başı, çok soğuk gelmedi bana. Yani ben tedbirimi almıştım, sıkı sıkı giyindim. O yüzden çok üşümedim. Gerçi birazcık şanslı olabiliriz. Gittiğimizin ikinci gününde hava birazcık yağmurlu olduğu için hani belki soğukluk biraz kırılmış olabilir. Ama ben yani çok üşümedim diyebilirim. Siz de gideceğiniz zaman ona göre tedbirinizi alır, sıkı sıkı giyinerek gittikten sonra hiçbir sorun, sıkıntı yaşamazsınız.
Evet, Bakü'ye geldiğim ilk andan itibaren benim dikkatimi çeken şehrin çok temiz, düzenli ve kuralcı olmasıydı. Ben bunu takdir ettim doğrusu. Çünkü yerlerde bir tane bile çöpe denk gelemezsiniz. Duyumlarıma göre yere çöp atmanın veya hani örnek veriyorum sigara içtiniz, izmariti attınız, işte iki yüz manat gibi bir cezası varmış sanırım. Yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa düzeltin. Ee, bence bunu Türkiye'de de uygulamamız gerekiyor. Ben hani kendimi yadırgadım açıkçası. Çünkü oraya gidiyorsun, ne kadar temiz, tertipli olduğunu görüyorsun. Kendi ülkemde de böyle manzaralara tanık olmak isterim. Sonra Bakü'nün muhteşem mimari yapısı, o binaların özellikleri, sanat eserleri, Hazar Denizi, tertemiz milli parkları, yeşilliği vesaire hayran kaldım diyebilirim. E, tüm o tarihi yapıları ve modern yapıları çok güzel bir şekilde bir araya getirmişler. Yani orayı gezdiğimde gerçekten çok beğendim. Sizin de mutlaka gezip görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Neye bahsetmem gerekiyormuş? Türkiye'de popüler olan müziklere orada da denk gelebilirsiniz arkadaşlar. Biz taksiye bindiğimizde İbrahim Tatlıses çalıyor. Örnek veriyorum, bir kafeye gidiyorsunuz, İbrahim Tatlıses çalıyor, Tarkan çalıyor ya da bu popüler şu anki pop, Türk pop müziklerinden çalıyor. Yani kendimi hiç yabancı hissetmedim. Sanki farklı bir ülkeye gitmiş gibi değil de hani bizden bir yerdeymişiz gibi hissettim. Hatta Türkiye'de bile bu kadar çok İbrahim Tatlıses dinleniliyor mu bilmiyorum yani. Orada çok fazla buna denk geldim. Biraz şaşırdım ama bu beni mutlu etti. Ardından e, iş nedeniyle orada olduğumuz için otele dönüp toplantımızı gerçekleştirdik.
Sonra da akşam yemeğine gittik. Akşam yemeği için mekanın ismini eğer yanlış telaffuz etmiyorsam Pali Yinkali. Yanlışım varsa, kusurumuz varsa affola. <laughs> Buradan ee, özür diliyorum. Yanlışım varsa düzeltin tekrardan. Burada Azerbaycan'a özgü çok güzel yemekler yedik. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Tabiri caizse yahşiydi diyebilirim.
Yenə tavus kimisən, nə gözəl bəzənmisən. Yenə tavus kimisən, nə gözəl bəzənmisən. Lalə sən süsənmisən, nə gözəl bəzənmisən. Maşallah. Süper.
Evet, şehirdeki ikinci günümüzde ise o meşhur Alev Kulelerini gördük. Ardından Şehitler Hiyabanı'na gittik. İnşallah yanlış telaffuz etmiyorumdur. Türk şehitliğini gezdik. Ee, buranın çok önemli bir hikayesi var aslında. Bolşevikler işgallere başlıyor. O dönem işte Osmanlı'dan Nuri Paşa başta olmak üzere Kafkas İslam Ordusu kuruluyor ve Azerbaycan'ın kurtuluşunda burada binlerce kişi şehit oluyor. Biz de şehitlerimizi ziyaret ederek hepsini dualarla andık.
Hem Türk hem de
Sonra doğaüstü parka gittik. Orada şehrin muhteşem manzarasını gördük. Yeşil alanları, doğal güzelliklerini izledik. Hepsi birbirinden güzeldi açıkçası.
Ardından Kız Kulesi'ni, Muhammed Camisi'ni ve Minyatür Kitaplar Müzesi'ni gezdik. Yani burada çok küçük gözle bile görünmeyen kitaplara denk gelebilirsiniz. Oradan da videoları buraya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Ardından Şirvanşahlar Sarayı'nı ve Filarmoni Çeşmesi'ni gezdik. Ee, orada kale içi, içeri şehir diye de adlandırılan eski şehri gördük. Tarihi yapılar hala daha çok güzel bir şekilde korunuyor. Onları gezdik. Daha sonra tabii ki karnımız acıktı. Bir öğlen yemeği molası.
Daha sonra Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ne gittik. Orada Azerbaycan'a özgü işte müzik aletlerini görebilirsiniz, modern sanat eserlerini görebilirsiniz ve Haydar Aliyev'e e, hayatına dair çok e, büyük bilgiler elde edinebilirsiniz orada. Oraya da bir gitmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Yani eski arabaları koymuşlar, sergiliyorlar. E, Azerbaycan'a özgü dokuma halıları sergiliyorlar. Aynı şekilde modern eserler de var. Ben e, çok beğendim gerçekten. Orası sanırım Haydar Aliyev'in imzasına göre dizayn edilmiş, yani tasarlanmış bir yapı. Orada da gezdikten sonra akşam yemeğini yine Şirvanşah Müze Restoran'da yedik. Burası gerçekten çok enteresan bir yerde. Hani bir restoran olmasının yanı sıra bir müzeydi. Hani hmm, her yerde böyle Azerbaycan kültürüne özgü tarihi eserler vardı. Akşam yemeğinde işte çok güzel bir şekilde gösteri yaptılar. Oranın danslarına, işte müzik kültürlerini sergilediler. Çok memnun kaldım gerçekten.
Burada bir yandan karnımızı doyurduk, bir yandan sanat eserlerini inceledik. Bizi gerçekten çok misafirperver karşıladılar. Hoş gördük diyebilirim. Hmm. Evet, ikinci günü de bu şekilde bitirdik. Ee, ziyaretin kısası makbuldür derler. Üçüncü günde biraz gezdikten sonra uçağa gittik. İşte dönüş yolculuğumuz başladı. Bu kısa geziden gerçekten çok keyif aldım. Çok memnun kaldım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Sizlere tavsiyem mutlaka Azerbaycan'a gidin, Bakü'yü gezin, görün. Öyle. Bakalım başka bahsetmem gereken unuttuğum bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, buradan kardeş ülkemiz Can Azerbaycan'a selamlar, sevgiler. Yaşlı sen Azerbaycan. Ee, başka bir gezi videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.